Madem biz Faruk'u bulamıyoruz, o zaman o bize gelsin Cengiz. Biliyorsun ki beklemeyi hiç sevmem. Şu Zehra denilen kızı bir bulup getirin bakayım bana. Madem Faruk Zehram demiş, ne kadar Zehram, ne kadar değil bir anlayalım. Ne duruyorsun lan? Gitsenize.
Emredersin abi. Yürüyün beyler.
Yasemin, var ya, yaktım seni.
Çocuklar ne haber?
İyiyiz baba, geziyorduk.
Nasılsınız Halil amca? İyi gördüm sizi.
İyiyim Yasemin kızım, sağ ol. Sen nasılsın? Dersler nasıl?
İyi iyi, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Yasemin, hadi yürü kızım eve.
Anne ne yapıyorsun?
Yasemin dedim.
Ne oldu Neşide Hanım? Çocuklarla burada sohbet ediyorduk.
Halil Efendi, bence sen de oğlunu karşına alıp konuşsan iyi edersin. Kızımdan uzak dursun.
Anne.
Yürü dedim Yasemin.
Anlamadım.
Abi tamam geldik. Al artık şu çiçekleri.
Lan indir. Mahalledeyiz. Racona ters bir gören olacak. Allah Allah.
Ben niye taşıyorum abi o zaman? Hem madem utanacaktın. Niye çiçek aldık ki?
Bak kardeşim, Seval yengenin gönlünü alacağız. Taktik yapıyoruz. Romantik olacağız. Ayıktın mı mevzuyu? Aferin.
Anladım abi.
Ulan bu ırz düşmanı şerefsiz yine burada.
Aman abi dur aman. Seval abla kızacak yine. Hani romantik olacaktın? Hadi abi. Göreyim seni. Romantik dene bu sefer. Al şu çiçekleri.
Kimse görmüyor değil mi?
Görmüyor abi, kimse yok, hadi. Al. Almıyorsun ya, gitmesin.
Böyleyim lan.
İyi abi. Biraz daha önde tutarsan.
Bu şekil güzel değil mi?
Güzel abi.
Namık sen ne arıyorsun burada?
Kalbimin sahibini.
Aferin abi, iyi laftı. Devam.
Teşekkür ederim canım benim.
Ben bağırıp çağırmaya başlamadan buradan gitsen iyi olur.
Ama sana çiçek aldım.
Ben senin çiçeğini istemiyorum Namık. Kim bilir kimin bahçesinden çaldın. Üç kuruş paraya kıyıp sen çiçek mi çiçek alamazsın.
Gerçekten senin için aldım.
Namık senin bana vereceğin en güzel hediye bir daha buraya ayak basmamaktır. Lütfen bunu artık şu kalın kafana sok. Ha?
Ama bak ne güzel kokuyor. Koklasana.
Seval. Canım çiçeğe alerjisi var. Gel gel gel.
Çiçeğe alerjisi var Seval'in.
Nereden bileceksin? Evliyken kardeşime bir kere bile çiçek almadın.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Su getirin, su getir, su.
Ne oluyor kardeşim? Nefes alamıyor, alerji varmış.
Tamam, şimdi ben temizliyorum.
Kardeşim, şöyle tutup baş aşağı bir sallasak iyi gelir mi acaba? Saçma sapan konuşma Şevket. Baş aşağı sallamak ne demek ya?
Suni teneffüs mü yapsam ben ona?
Ne suni teneffüsü? Senin teneffüs bilgin ilkokuldan ibaret zaten. Uzatma şu çiçeği ya. Alerjisi var kızım, görmüyor musun? Allah Allah!
Bana ne lan benim karımdan?
Allah Allah.
Namık defol git buradan.
Gel abi gel. Yenge sakinleşsin biraz. Belli ki romantizmden hiç anlamıyor.
Efendim Cengiz. Sıkıntı yok, geliyorum tamam.
Allah'ım şu maskeli adam. Şu Namık belasını başımdan kurtarsa keşke.
Sizi kurtaran adamı gördünüz mü hanımefendi?
Hayır komiserim. Ben bayılmıştım. Ama beni bırakırken bir ara gözlerimi araladım. O zaman omzunda şey gördüm.
Ne gördünüz?
Sus lan.
Gömleği yırtılmıştı. Omzunda kertenkele dövmesi gördüm.
Kertenkele mi?
Bir de Japon korku filmindeki kızlar var ya hani. Onlara bence halka halka.
Hocam sizden çok özür dilerim. Ne zaman gelseniz Namık bir rezalet çıkartıyor.
Vallahi benim için hiçbir problem yok Seval Hanım. Size bir şey olmasın, ben ondan korkuyorum.
Hocam bir çay daha içer misiniz?
Zahmet olmayasın.
Rica ederim.
Ben de çay alayım kardeşim, ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tamam tamam.
Yarım kaldım abi.
Ay Zehra, bademli kurabiyelerden de alalım mı? Ya sizin pastanede de çok güzel yapıyorlar be.
Çok güzel yapıyorlar da Selin, o da hastalık gibi. Durduramıyor insan kendini. Aa,
Ziya Hoca'yla Seval'e bak ya.
Seval kimdi ya?
O gün anlattım ya sana. Ziya Hoca'ya kafayı takan kız.
Aa, evet evet hatırladım. Adamın içine düşecek resmen. Hiç utanmıyor ulu orta yerde nişanlı adamı asılmaya.
Göstereceğim ben şimdi ona nişanlı adamı. O da fırsat vermesin canım. Baksana ne kadar mutlu görünüyor halinden.
Bence de.
Ha Seval Hanım ya. Bu çiçekler de burada böyle. Ben bunları atayım mı?
Verin hocam, ben atarım.
<laughs> Alerji yapmasın yine, tıkanmayın.
Koklamazsam bir şey olmaz hocam.
Aa, çiçek veriyor resmen ya.
Vay vay vay. Ziya Hoca'ya bak. Neye bakan yürek yakanmış.
Yürü Selin.
Ben atayım bunları hocam.
Tamam. Aa, Zehra?
Muhabbetinizi bölmek istemezdim Ziya'cığım ama sana bir hediye aldım, onu vermek istemiştim. Al canım.
Allah Allah, vallahi sürpriz oldu benim için de.
Vallahi sizinki bizimkini bin basar.
E ben açayım o zaman şunu da. Siz otursanız ayakta kaldınız.
Oturmayız. Rahatsız etmeyelim biz sizi. İyi günler.
E, e, bademli kurabiye.
Başlatma şimdi bademine Selin. Yürü.
Zehra Hanım biraz sinirli miydi hocam?
Ee...
Biraz da değişik bir hediye verme stili var kardeşim. Şiddetli, vurgulu falan.
Sıradan bir tesbih.
Evet. Bana müsaade Seval Hanım. İyi günler. Hadi Şevket görüşürüz.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol. İyi günler.
İyi günler hocam.
Ben buradayım. Ben bir tane çay alabilirim. Teşekkürler.
Of. Beyler, Kenan abi bu tablo işine fena taktı.
Hı. Biliyorum.
Eğer bu işi halledemezsek bu iş bize fena patlayacak, bilginiz olsun.
Merak etme, biz planımızı yaptık. Bak şu kapı var ya, kırk kırk beş saniyede açılıyor. O arada tak ayıklayacağız kızı.
Abi, Zehra'nın arabası bu.
Hı.
Yanında bir daha var abi.
Kim ki lan? Yürü yürü yürü.
Olursa olsun Zehra'yı buradan almadan gitmeyeceğiz.
O zaman hadi yürüyelim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika ya. Bu Ziya Hoca değil mi? Ne işi var lan bunun burada?
Arkadaş herif her yerde çıkıyor karşımıza ya.
O da malikaneye gelmiştir abi.
Of. Ya vuralım kafasına, indirelim, alalım kızı ya. Ne uğraşıyoruz, ne duruyoruz burada ya?
Ziya Hoca gibi muhterem bir insana.
Muhterem.
Muhterem bir insan. Kenan abinin çok büyük saygısı vardır Ziya Hoca'ya.
Hı.
Sakın duymasın.
Oğlum sen demedin mi Zehra'yı almazsak ihale bize patlar diye? He?
Ziya Hoca buradayken Zehra'yı alamayız. Eğer ki bu bayıltma işini Kenan abi duyarsa seni ömür boyu bayıltır.
Allah!
Bak Ziya Hoca'ya Kenan abinin çok büyük saygısı var.
Çözüm?
Şimdi almayacağız. Daha sonra gelip alacağız Zehra'yı.
Hey.
Bu Seval var ya, Ziya Hoca'yı senin elinden alır. Uyarmadı deme.
Böylece sahte evlilik oyunu da biter. Of dedeme ne derim ben o zaman Selin ya? Nereden çıktı şimdi bu kız? Bir şeye de benzese.
Aa, kıskandın mı?
Ne alakası var senin? Saçmalama, niye kıskanacakmışım? Allah Allah. Benim tek derdim sahte evlilik oyununun bozulmaması. Hatırlasana. Geçen hafta dedem bizim ayrılacağımızı düşünüp nasıl da üzülmüştü.
İyi de baksana çiçekler, miçekler.
Evet.
Hayır yani herkes sizin nişanlı olduğunuzu biliyor artık.
Hiç.
Ziya Hoca'ya hiç yakışmıyor. Seni de rezil ediyor böyle.
Aynen. Pis.
Zehra! Zehra! Allah Allah, duymadı mı? Duymamazlıktan mı geliyor anlamadım ki ben.
Kızı çatıdan kurtaran sen. Tabloyu Deli Kenan'dan çalan sen. Ekrem Bey'in malikanesine tabloyu benim adıma gönderen yine sen. Kara Faruk. Kimsin lan sen?
Amirim, bence gayet açık.
Açık olan ne lan?
Kara Faruk'un kim oldu?
Kimmiş?
Kertenkele.
Öldü lan o! Öldü!
Amirim, kızın verdiği ifadeyi hatırlayın. Omzumda kertenkele dövmesi var dedi.
Omzunda kertenkele dövmesi gördüm.
Bak bakayım şu binaya. Kim girebilir buraya?
Kardeşim. Hatırlarsanız biz cesedi bulduğumuzda yüzü tanınmayacak bir haldeydi. Ve o kadar ısrar etmeme rağmen D N A testi yaptırmadınız. Dosyayı kapattınız. Tamam. Çıkayım ben.
Aferin lan. Aferin lan. Kedi olalı bir fare tuttun lan.
Bana mı dediniz amirim aferin diye? Ben mi fare tuttum?
Evet sana dedim. Kara Faruk kertenkele. Yaşıyor.
Aferin bana.
Sırnaşma lan sırnaşma. Yüz verdik aslarını isteme. Kurtulamayacaksın oğlum elimden. Elimden bu sefer kurtulamayacaksın lan kertenkele. Kara Faruk'muş. Aferin lan.
Ha. Ekrem Bey nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz. Sizi görünce kendimi farklı hissediyorum. Bambaşka bir ışığınız var. Eh, ne de olsa mübarek bir insansınız. Yüzünüzden nur akıyor hocam.
Aman efendim, teveccühünüz yapmayın. Ya ben bir e, Zehra'yı görmek için gelmiştim. Kendisine teşekkür edeceğim de.
Hayırdır?
Yani kendisi bugün bana öyle bir hediye verdi ki... Bakın yani mahcup oldum ya.
Oo, benim torunum ne kadar güzel düşünmüş. Aferin ona. E, Selin'le yukarı odaya çıktılar. İsterseniz çıkabilirsiniz. Buyurun.
Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere.
Buyurun, buyurun. Mübarek adam her zaman her yerde bellidir. Mübarek. Yüzünden nur akıyor çünkü. Nur.
Kim o?
Benim Ziya.
Niye geldi ki bu şimdi?
Ne bileyim ben. Ayrılmak istediğini mi söyleyecek acaba?
Belki özür dileyecektir. Bana bak Zehra, sakın yumuşama.
Girin.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, Zehra Hanım. Şey... Ben teşekkür etmek için geldim. Yani hediyeniz gerçekten çok zarifti.
Öyle mi? İyi günler de kullanın.
Kullandıkça sizi hatırlarım artık. Affedersiniz, bir şey mi var acaba? Hani bugün pastanede de bir gergindiniz.
Yo, gergin değildim. Size öyle gelmiş. Başkalarıyla ilgilenirken yanlış anladınız herhalde.
Başkaları derken?
Böyle baygın baygın bakan, dizinizin dibinden ayrılmayan birileri.
Affedersiniz ama kimmiş onlar?
Seval.
Seval Hanım mı?
Bakın Ziya Hoca, duygularınız olabilir birbirinize. Ama siz toplum nazarında benim nişanlım olarak biliniyorsunuz. Böyle davranarak hem kendinizi hem de beni ne duruma düşürdünüz farkında mısınız?
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Ne duygusu, kimin duygusu, kim kimden hoşlanıyor ben anlamadım ya.
Ben açıklayayım. Seval Hanım'la birbirinize olan duygularınızdan bahsediyorum. Besbelli birbirinizden hoşlanıyorsunuz.
Seval Hanım ve ben birbirimizden hoşlanıyoruz öyle mi? Yapmayın hanımlar ya.
Ziya Hoca siz yapmayın lütfen, bari yalan söylemeyin. Resmen kıza çiçek verdiniz.
Hoppala. Bakın Zehra Hanım, o çiçeği ben almadım. Eski kocası o, yarma mıdır, namık mıdır nedir o getirmiş.
Ha bir de kocasını terk etti sizin için. Pes. Vallahi pes.
Hoppala. Ya mevzu nereden nereye geldi ya? Ya bakın Seval Hanım eğer bana değer veriyorsa yani insanlığımdan ne bileyim mahallede hoca oluşumdan dolayıdır. Yoksa aramızda bir şey yok, yapmayın.
Hmm.
Ne demek hı Zehra Hanım ya? Ben size gerçekten burada doğruyu söylüyorum. Siz niye bana öyle bakıyorsunuz ki?
Bir dakika Zehracığım, bir dakika. Ben açıklayayım. Çünkü biz kadınlar birbirimizi çok iyi tanırız. Ve gördüğümüz kadarıyla o kız size sırılsıklam aşık. Aşık.
Hayda.
Ya bu kadın milleti ne garip be kardeşim ya.
Vallahi öyle.
Demek Seval'le seni şey zannettiler ha?
Hiç sorma, Maviş'le beni düşün işte.
Yalnız kardeşim, engin tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Zehra seni kesin kıskanıyor kardeşim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Şevket? Bana da öyle geldi ha. Sanki bu Zehra beni kıskanıyor abi. Ama yok lan. Ne kıskanacak ki? Kıskanır mı lan? Diyorsun.
Ziya Hoca sakın senin onu kıskandığını sanmasın.
Ay saçmalama Selin. Ya sanırsa? Sonuçta çok abartılı tepki verdik. Çok trip yaptık adama ya.
Kardeşim, bir kadın bu kadar trip atıyorsa boş değildir.
Lan oğlum ne trip atması lan? Resmen ateş atıyordu diyorum sana ya. Yani delirmiş gibiydi sanki. Gözlerinden ateş fışkırıyordu.
O radde.
Vallahi.
O zaman durum daha vahim kardeşim. Zehra sana aşık.
Aşık mı? Diyorsun.
Yok artık. Ziya Hoca böyle bir şey düşünmez herhalde. Çok saçma.
Vallahi inşallah düşünmez. Önce hediye, sonra bu olay. Bilemedim.
Evet de adama boş yere umut vermek istemem.
Ya boş yere beni de ümitlendirme be Şevket.
Ne boş yeresi lan? Gözlerimle gördüm. Kız kıskançlıktan ortadan ikiye yarıldı be.
Ya gerçekten olur mu ya? Ha? Yani Zehra'yla ben. Ama bak gerçekten. Diyorsun.
Olacak iş değil Selin. Ziya Hoca'yla ben. Yok yok. Onun böyle bir şey düşünmeyeceğinden eminim. Zaten biliyordur o da böyle bir şeyin olmayacağını. Biliyor mudur? Bilmiyor mudur? Biliyordur, bilmiyordur. Biliyordur, biliyordur. Bilsin yani.
Abi her şeyi öğrendik.
Ne olmuş?
Ekrem Bey tabloyu götüren Ekrem Bey'in damadıymış.
Damadı mı?
Evet abi damadı.
Damadı kim ulan?
Çok şaşıracaksın abi duyunca. Komiser Ünsal.
Ne? Komiser Ünsal Ekrem'in damadı mıymış?
Doğrudur abi.
Ee, onun götürdüğünü nereden öğrendiniz peki?
Bizim Namık var ya abi.
Ee?
Pastanede konuşurken duymuş.
Kara Faruk'tan alıp tabloyu Ekrem'e Ünsal götürmüş ha? Bak sen şu komiserin yaptığına. Ulan hepiniz madara ettiniz beni ya. İntikamım korkunç olacak. Hele siz bu geceyi bir bekleyin. Demek en kıymetli varlığın torunun Zehra'ymış ha Ekrem Efendi? Bakalım en kıymetli torununu damadın sana geri getirebilecek mi? Göreceğiz. Bütün bu kumpaslar, tuzaklar senin için Faruk. Çok yakında öğreneceğim senin kim olduğunu lan. Lan Cengiz.
Buyur abi.
Bana bak ulan. Bana bak. Bu sefer mazeret istemiyorum. Delini üzerim vallahi yoksa. Şu Zehra denilen kızı bu gece alıp getireceksiniz bana. Yürüyün.
Yürüyün lan.
Hadi bakalım Ekrem Efendi. Bakalım damadın ne yapacak bu sefer?
Dedeciğim. Çıkıyorum ben.
Hayrola? Nereye böyle bu saatte?
Dedeciğim, hava çok soğuk ya. Ziya Hoca onca yolu yürümesin diye düşündüm. Yatsı namazı da bitmiştir. Onu arabayla almaya gidiyorum.
Seni mi bekliyordu?
Yok. Sürpriz yapacağım.
Nasıl buluşacaksınız peki? Ha? Telefon etseydin bari.
İnternetten yatsı namazının vaktine baktım. Bitişine yetişeceğim.
Güzel. Benim biricik torunum her şeyi düşünür.
Evet.
Geç kalma.
Tamam.
Ah, internet. Zamanı gençliği.
Yasemin. Bu annemin kolyesi. Nereden buldun sen bunu?
Tülin Hanım hediye etti.
<laughs> Yok artık. Hayatta inanmam. Annem takılarını benimle bile paylaşmaz.
Gerçekten gidip sorabilirsiniz isterseniz.
Soralım. Soralım. Yürü bakalım. Hadi soralım.
Ne oluyor ya? Bunlar da kim? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bırakın beni! İmdat! Yardım edin! Bırak beni! Bırak! İmdat! Kaçırıyorlar beni! Yardım edin!
Zehra.
Yardım edin! Ne olur imdat!
Hadi durma, bayılsana.
Zehra.